Arkadaşlar üstlerine ikisinin de cila attım. İlk tur olarak kabul ettim. Çünkü bir tur daha atmak istiyorum. Bugün bunlar kurusun. Yarın tekrar atayım. Yaşken attığımda hiçbir anlamı olmuyor. Test edildi, <laughs> denendi ve hoşlanılmadı. Çünkü alttaki ceviz verniği mahvettim. O şekilde yaşken attım cilayı. Karıştırdım. Şimdi korkunç tiner kokuyor. <laughs> Burada durulmuyor. O derece.
Size karpuzlar göstereyim mi? Bakın. İki tane var. Şurada da var. Karpuz. Belki daha da vardır da göremiyorum. Anam, çiçekler karpuz oluyor. Bir tane de çilek yedim. Bal gibiydi. Çok güneş var, elektrik yok. Bahçeye indim nedense. İndim, merak ettim. Buradan da sürekli salatalık yiyorum. <laughs> Ay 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 ay. Kız baksanıza. <laughs> Bakın, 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 bakın. Allah, şunu, şunu keseceğim bir dakika. <laughs> Anam, anam. <laughs> Şunlara bakın. Ay satsam mı? Çok oldu yahu. Bunları yiyemem ben yahu. <laughs> Maşallah maşallah. <laughs> Şunların güzelliğine bakın. Üç tanesini aldım. Çünkü artık bayağı tombullaşmaya başlamıştı. Yine çok var da dokunmadım onlara. Onlar zaten tohum. Çok güzel oluyorlar. Şu da arada kendi kendine doluca domatesler vermiş. Birden bir dökecek bunlar. Allah! Hepsi bir anda. Çünkü hepsi çiçeğe durdu. Çiçekten geçişteler domatese. Maşallah.
Karpuz da verecek şimdi şu. Semizotları da güzel tuttu. Artık böyle bir semizotumuz olur seneye.
Birileri yukarı taşınmış. Başı da tatlı taşınmış. Kız. Mahmuş. Sen ne yapıyorsun? Allah'ım. Bir tek dombili yok ortada. O nerede acaba? Tipi bak tipi. Çirkin.
Eriklere bakın, gayet de güzel oldular. Özellikle şu. Şu kıvamda kuruttuğun zaman bence benim satın aldığım ekşi erikler var. Bu şekilde. Onunla aynı gibi gözüküyor. Bu biraz fazla kurumuş hali ya da farklı erik türü bilemiyorum. Evet, Fatma abla tüm erikleri kurutmaya karar vermiş çünkü artık zamanı doldu. Şu mısırların boyuna bakın Allah aşkına, minnak minnak. Bu boyda mısır veriyor abi, tövbe tövbe. Buralarda fasulye ekmiş. Neyse, Melle'ye gidiyorum ben şimdi.
Akşamleyin çekeceksin. O zaman her şeyler canlanır.
Diyorsun. O canavar nerede?
Canavar bağlı. Dinlenince akşama gelir.
Otur orada, sakın gel. Bağlı falan değil ki.
Bağlı.
Bağlı mı? Otur lan orada. Gel lan sıpa.
Bağlı olmasa durar mı o? Görüyor musun? Sinirine ne yapıyor? Nasıl da poz veriyor görüyor musun?
Ne oldu? Neden yaramazlık yapıyorsun? Ha?
Herkes bir şerlik düşünüyor görüyor musun?
Sen niye yaramazlık yapıyorsun?
Yapıyor işte yaramazlık.
Seni bağladılar mı? Ne olmuş kuzuma?
Evet desen ya.
Ne olmuş kuzuma?
Kaçıyor bak. Senden mi kaçıyor benden mi?
Mama ye mama mama. Akus. Ah.
Aa, bu kemikler atıyor dediydi o. Unutmuşum ya.
Yemeği var çocuğun.
Bir tane atıyorum mı? Bir de.
Çan, hem dişlerin kaşınsın.
Bak bak işte bunu. Sert olacak kızım bu.
Sert de olacak kızım.
Vallahi.
<laughs>
Ben korkarım böyle köpeklerden. Güzel.
Annen sana yemek göndermiş. Hepsini dökecek mi?
Dök.
Dolaba mı koyacaksın?
Yediğini yesin, ben dolaba koymam onu.
Çok güzel yemeklerim var. Al hadi ye. Küsme küsme.
Küstüm küse.
Ne oldu? Miço? Efendim oğlum. Yemeğin güzel miydi? Nasılsın oğlum? Ne yaptın annem? Oğlum, kalabalığında. Oy! Sen niye bağırıyorsun? Anne, he? Ne oldu? Geliyor komşuyu beni ısırıyorsun ısırıyorsun, başına bela alıyorsun. Niye ısırıyorsun? Top oyna, top top top. Bak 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 bak, triplere bak. Dur yaklaşalım yaklaşalım, ipin kadar gel. Oo, yemekleri yemişsin. Oh oh. Kemir işte, şu kemikleri kemir. Dişlerin kaşınıyor ya. Eşek seni. <laughs> Dur, boğulacaksın. Dur. Ne yaptın <laughs> Allah'ım ya Rabbim. Hasbinallah. Ya beni hep dalgaya alıyorsun ya. Hepten bana yapıyorsun bütün yapacağını. Dur lan. Eğitim sıfır bende. Eğitim verme diye bir şey yok. <laughs> Yasak sana artık. Salınmayacaksın, yasak. Yasak yasak. Miço. Hadi yat uyu. Tamam ben gidiyorum ya, ben gidiyorum ya. Ben gidiyorum. Sen beni gene... Tipe bak Allah aşkına, tamamen duygu sömürüsü. Tipe bak ya. Ya sen hayatımda duygu sömürüsü olarak mı kalacaksın hep? Püh! Ağlamaya bak şimdi. Bak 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 bak, gidemiyormuş da ağlıyor. Kime gidecek? Yan komşuya. Sen niye bize geliyorsun? Bizim köpek değilsin. Benim köpeğim değilsin. Evet. Benim köpeğim var. Geri geri otur işte. Top oyna. Oo, sen futbolcu olacaksın ha. Ay kaşınıyorum yine. Ay çok güzel oynuyorsun. Aferin sana. Oo. Futbol topuyla oynuyor. Bak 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 tipe bak Allah aşkına. Ne güzel yatıyor. <laughs> Fatma abla futbol topuyla oynuyor. Şu demiri oradan alayım ben. Senin için hayatı biraz daha kolaylaştır. Çocuğum, ipliğini uzattık. Özgürlüğünü uzattık. Öpüyorum seni.
Görünmeden kaç, görünme.
Gelmeni beklemiyorum. Bize gelme, tamam mı? Seni çok seviyorum ama. Hoşça kal kuzum benim.
Kendine çeşme başını tercih etmiş.
<laughs> He, sen kısa yoldan mı gideceksin eve? Gelsene annem, beraber gidelim. Gel kuzum. Hadi gel.
Gel. Gel. Gelecek mi? Hadi. Gel altın hadi. Bir de böyle tavırları vardır. Onun yolu vardır. O gelir şimdi. Kısa yoldan. Olmadı peşimden. Benden iyi biliyorlar yolları. Evet gidiyorum. Ayağıma diken geldi. Açayım kapıyı. Belki hava alır bebekler falan. Sıkılıyorlar çünkü. Ben eve geldim. Maalesef bu şebek de arkamdan <laughs> gelmiş gene.
Geldi geldi arkandan geldi. Sen gidip de geldin ne?
Çünkü Ramazan salmış onu.
Oynadılar oynadılar.
Bu da saldığı anda vın.
Ha. Azıcık dedi gezinsin dedi. Ya ben bunun ardından mı koşup duracağım? Nereden gittiğini bilirim ben bunun.
Evet. Nasıl gezinecek bu? Gezinmiyor. Bu buraya geliyor.
Evet.
Tipe bak.
Başka bir yere gitmiyor ki.
O zaman buraya alışacak. Buranın köpeği olacak.
Olacak işte. Oldu bile.
Onu istemiyorum ben köpek.
Ya sen buradan hiçbir yere gitmez köpek. Dışarıdan gelene var orada.
Ha?
Dışarıdan gelene haber ver sana. Kimse giremez köpekten.
Köpek istemiyorum.
Allah kocaman olur da kimse giremez buraya.
Oo, tipe bak. Bak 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 böyle yapıyor şansa.
Hı hı.
Tipine bak bak bak. Şansa yaptığı tavra bak ya.
Şans da hiç bakmıyor ha.
Korkuyor. Bir de patlatıyor ona. Şanstan bir tane tokat yedi ya. Ona böyle yapıyor bak ben.
Yan bakıyor. Ters bakıyor.
Yatıyor ya tipsiz.
Gel buraya.
Miço oğlum.
Allah'a alışmış buraya bu.
Tipsiz.
Islah olmaz bu.
Fatma abla demirle gelmiş, halkayla <laughs> şey yapacak.
Zincirle.
Bağlayacak zincirle. Tipe bak tipe.
Tipi bu biçim.
Biraz önce Sima abla ona bir havladı. Anam etlerinden etini ayırmış gibi bir bağırıyor bir bağırıyor.
Duyduk. Duyduk. Bir şey de yok.
Bir şey Allah'ım dedim, bunun bir yerini mi acıttı acaba? Bakıyorum bakıyorum bir şey yok. Nasıl bağırıyor, korktu, yüreğine indi Simavlı'dan.
Korksun bir elleme.
Ha, ama benden korkması <laughs> lazım, Simavlı'dan değil.
Evet. Senden korksa gelmez. Onlardan da yılıştırı yılıştırdı mı?
Benden korkamaz ki. Nasıl korkacak?
Bilsem nasıl korkacağını diyeceğim ben sana.
Ben kıyamam.
Şans. Annem bu niye gelmiş gene? Şansa bak. Kraliçe gibi duruyor.
Arkanızdan geldi. Buna saldıracak galiba o.
Onu oyun yap yapmak için gidiyor ya ona doğru. Gittiği anda patlatıyor bir tane şans ona.
Hiç rahatsız olmuyor, göreyim mi? İnsan olsa rahatsız olur bu ben ne diyeyim diye.
<laughs>
Hiç rahatsız olmuyor benim Allah'ım ha.
Tipe bak. Yüzüne bak, suratına bak.
Korkuyor kızım ondan köpek. Bak, bak kulaklar,
Vallahi kim kimden korkuyor. Numaralar çekiyor. Bak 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 bak.
kulaklar duymuyor mu korkuyor?
Tabii tüylerini kaldırıyor böyle. Çok ödü kopuyor. Sonra patlatıyor ona. Uzak dur diye. <laughs> Tipe bak.
Kocaman oldu kız, büyüdü gitti.
Yok ya, daha nerede?
Nasıl sığıyor ki bu? Diyorlar da. Simavli'yi farıttık bu başladı.
Simavlı yatıyor aşağı.
Yatıyor. Gidemeyeyim ben Simavli'ye yolu.
Keyfini sürüyor hayatına.
Evet.
Şimdi ne yapacak? Bak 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 şimdi. Bak Fatma abla.
Hı.
Şansa bak. Bir korkuyor, bir korkuyor. Hurdacılar mı gelmiş?
Sütçü.
Ha, dur şimdi. Şimdi bakayım.
Sütçü geldi.
Simavlı'ya doğru gidiyor. Yok, tam gitti.
Çok rengarenk görünüyor kız evin önleri.
Ha, bak şimdi. Simavlı'yı çileden çıkarıyor.
Dur bakalım çıkarabilecek mi?
Oynamak istiyor. Abi ben geldim. Abi ben onu oynar mısın?
Gel bak. Göreyim mi kostucuk yatıyor geliyor de.
He, abisinin yanına geliyor. Tipine bak.
Zararı yok değil mi?
Uş kuzum benim. Tipsiz koca pati.
Tipsiz mi tipsiz. Ben hiç köpek istemiyorum. Oh. Yok mu bunlar? Çok güzel görünüyor senin evin önü ya.
Şimdi Simavlı'yı kızdıracak bak.
Bak. Bahar gibi görünüyor değil mi?
Simavlı'ya bakıyor bakıyor Simavlı. Biz burada olmasak ona şimdi çoktan bağırmıştı.
Sonra
O komut alır.
düzeldi bak. Yosma da olacak bu çiğdem ya. Gitti gitti.
Geziyor. Şans da peşinde. Şansa bak, sallana sallana bakıyor.
Uğraşsız değil, geziyor.
Ay.
Ay bu sinekler de. Öf.
İnek bak sende de var. Hadi bizde var da.
Olmaz olur mu? Şans.
Sen de, sen de çok durma.
Şansa bak şansa.
Olmadı. Gidiyor uyumadı ona.
Uyumadı, rahatsız etti şans onu. Hopladı durdu. Dombili. Oğlum sen dışarı mı çıktın? Kuyrukuna bakın.
Bu hiç de görmüyor.
Soda mı içeceksin Dombili sen?
Bak sen.
Dombili arkana düşeceksin. Dikkat et.
Böyle.
Miço var ya az uyanık değil. Götürmesin diye ben ötelerde geziyorum anne dedi.
Kaçtı göreyim mi? Göreyim kaçtı.
Ben ötelerde geziyorum sen yanlış anlama anne dedi. <laughs> Kedilere bakın.
Sen üzülme anne.
Şu güzelliklere bakın. Aha da geliyor benim paytak oğlum.
Şeyin de çok güzel görünüyor.
Anam anam.
Arazin, arazin çok güzel görünüyor.
Bir de yapılsa tam.
Evet.
Hey, kuzum.
Şu duvarlar da kaldır şurada.
Yok oraya toprak dolduracağım.
Nereye? Diyor yalak yere mi?
Hı hı. Dümdüz olacak şöyle.
Gel bakalım bir gün olur da olur.
İnşallah.
Acele etme. Bir kepçe koyacağım. Böyle düzleyeceğim.
Miço. Küçük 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 küçük. Miço gel. Hayır Simavlı sen değil hayır. Miço. Simavlı'ya gitme Miço. Gel oğlum. Gel. Ne üzerini dikenlemiş ya. Sen gitme tamam mı oğlum? Karnın doymadıysa sana da veririz ama onunkine dokunma. Yat sen. Yesin o. Eşek. Simoş gergin. Tabağında yemek yeniyor. Doğal bir şey. Ona haksızlık. <laughs> Yarın ona pire damlası almak istiyorum. Umarım hallederim. Bayağı oldu pire damlası yapılmayalı, kaşınıyor.
Gördüğünüz gibi şebeğimiz burada. Gitmiyor. Bir fikrim yok ne yapmak gerektiğine dair. Açıkçası bir köpeğim daha olsun istediğimde kendim seçmek istiyorum. Ee, ve onu da şu an istemiyorum. Nereden ses geliyor ya? İşte Simoş'umuzu biliyorsunuz seçtik. Ama ikinciyi kendim seçmek istiyorum. İsmini, cismini, her şeyi bana ait olsun istiyorum. Bakalım. Büyüyünce belki bir oraya bir oraya büyüdükçe düzelir. Yemeğini yedi, şebek yatıyor. Gece dakikalardır çıkıyor, giriyor, çıkıyor, giriyor. Meğer buraya düşmüş bebişinin bir tanesi. Düşmüş mü, inmiş mi? Şimdi nasıl alacağız onu bilmiyoruz ya. Çıldırıyor, çıldırıyor gece. Gelmiyor da bu bize ya. Balkonun altına araya girmiş. Gece al hadi onu. Ağzını alabilirsin. Böceğe bakın, böceğe. Kız böcek, ben seni nasıl bulacağım? Ah, bana bakın. <laughs> Ay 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 ay. Gel bakayım neredesin? Gel. Ya sen nasıl alayım oradan? Ay gece gece. Beni merdiveni çıkartıyor. Bir de yıkadım diye bir de şey yapıyorum. Allah seni ıslah etsin. Kız bunlar beni öldürecek. Anam, ne desin? Gel. Hem de Junior gece şey. Gel lan.
Bir şey yapacağız. Hadi bakalım.
Termal.
Başarıyla ve örümcekle sonuçlandı arkadaşlar. Bu şebek var ya. Ay salak. Bakın. Heh. Dar.
Evet efendim, bugün de akşam oldu. Birazdan hava kararır. Size iki tane video paylaştım gün içerisinde. Umarım beğenmişsinizdir. Şimdi dışarıda ve yukarıda kediler, köpekler koşuşup duruyorlar. Miço yine firari, yine bahçeye firar etmiş. Eşek sıpası. Bakalım ne olacak? Nasıl olacak, neler olacak şu Miçolar gibi. Şunlar gibi. Hangisi bu bizim Miço? Hiçbiri değil, buna benzemiyor. Şimdi geziniyor. Fatma abla geldi almaya onu. Aşağılara gitti. Uslu duruyorum ben anne der numarasıyla. <laughs> Ben de kapıyı örttüm. Şimdi Simoş'un yemeğini vereyim. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.